Bakınız Kur'an-ı Kerim aslında şöyle bir ifade kullanıyor Necip Bey. فَلَقْتَحَمَ الْعَقَبَ وَمَا اَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَ فَكُّ رَقَبَ. E, diyor ki Kur'an, insanlığın önünde büyük bir engel var.
Hı hı.
O engeli insanlık aşarsa huzura kavuşacak. O, o tepeyi aşamıyorsunuz. O tepe ne? Fekku rakabe. Fekku rakabe demek aslında e, müfessirlerimiz köle azat etmek diyor. Fakat Kur'an'ın e, kullandığı o kelimeler çok önemli.
Hı.
Fek demek serbest bırakmak demek.
Elbette.
Rakabe aslında boyun demek. Murakabe deriz ya, murakabe.
Evet, evet.
Murakabe ondan geliyor, gözetlemek. Aslında insanların boynunu serbest bırakın. İnsanların hür iradesine, insanların e, değerlerine, insanların fikirlerine, yönelişlerine bir kere serbest bırakın. Yani e, şahsiyet oluşması için kişinin hür ve serbest olması lazım. Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor ki, siz ne zamandan beri anaların hür doğurduğu insanları köleleştirdiniz?
Hmm.
İnsan hür doğar İslam'da. Evet. Dolayısıyla önce diyor insanlığın aşması gereken şey insan bir başka insanı e, serbest bırakması. Onun fikrine, inanışına, yönelişine saygı duyması. E, sonra it'amun fi yevmin zi mesgabe. Sonra da darda kalan insanların yardımına koşması. Biz diyoruz ya mesela işte darda kalan, savaşta e, zor durumlarda kalan insanlar bize sığındığı zaman, e, onlara yardım etmediğimiz zaman insanlık öldü diyoruz ya işte.
Evet. Evet.
Şahsiyet öldü demek o. Yani aslında milletlerin de şahsiyeti var. Bugün Türkiye'de mesela e, milli bir şahsiyet, bir duruş sergiledik biz elhamdülillah.
Evet.
Yani bize e, hangi milliyetten, hangi dinden olursa olsun e, naçar kalmış insanları aldık, bağrımıza bastık, onlara sahip çıktık.
Elhamdülillah.
Zî mesgabe, dar gününde ona diyor e, Kur'an-ı Kerim, eğer yardım etmezseniz, onun yardımınıza koşmazsanız, bunları yaptıktan sonra ثُمَّ كَانَ مِنَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا diyor.
Hmm.
Biraz önceki konumuzu açıklamak için.
Eyvallah.
ثُمَّ, yani Cenab-ı Hak diyor ki önce e, e, insana saygı duyun. Sonra insanın ihtiyacına koşun, sümmeke. Sonra imanın lezzetini tadarsınız. Sümme kâne minellezîne âmenû. O sümme kelimesi de önemli. Onun için diyorum yani Müslüman kimliği önce insandır ve insanı e, saygı duyar. İnsanın onuruna, gururuna, namusuna, hürriyetine, fikrine saygı duyar. Ondan sonra e, İslami değerlere, vahyin indirdiği o değerlerle donanır ve Müslüman, eşittir Müslüman.
Hı hı.
E, Müslüman şahsiyetin oluşmasında temel e, esas kaynak Kur'an. Allah'ın kelamı.
Eyvallah.
Zaten Necip Bey, Kur'an-ı Kerim'de e, en çok zikredilen e, bir Allah Celle Celaluhu, ikincisi de insandır.
Yani insanın zaafları, bütün özellikleri e, Cenab-ı Hak kendini anlatır Kur'an-ı Kerim'de ve insanı anlatır. Dolayısıyla insan e, kimliğinin, insan şahsiyetinin oluşması için, Müslümanın şahsiyetinin oluşması için öncelikle e, Kur'an'ın e, kaynak olarak alınması ve Kur'an'ın e, yaşanır hale gelmesi e, lazım. İkincisi tabii ki o Kur'an, yaşayan Kur'an diyoruz ya, yaşayan Kur'an, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Üsve-i Hasene.
Evet. Hı hı.
E, tabii Müslüman kimliğini e, etkileyen o kadar aslında başlı başına günlerce anlatılacak bir konu. Faktörler, yani aileden tutun, basından tutun, yayından tutun, cami, cemaat, bunların fonksiyonel olması, yani e, bunların hepsi e, insanın, Müslümanın kimliğini, gelişimini, şahsiyetini etkileyen faktörler ama işte bunları e, tarih boyu e, bazen çok e, fonksiyonel kullanmışız ama bazen de bu dediğimiz kurumlar, bu e, mekanlar e, işlevini biraz zayıflatmış. Şimdi aile mesela.
Evet.
Yani Müslüman kimliğinin oluşmasında ana, yani ilk öğretmenimiz, bizi doğuran, yoğuran.
İlk temas her anlamda değil mi efendim?
Tabii tabii tabii.
Hem zihni melekelerin oluşması noktasında hem de bedensel, evet efendim.
Tabii. Her şey, tabii. Yani ana aslında üm diyoruz ya, ümle imam aynı.
Evet.
Aslında imamdır ana, yani kimliğin oluşmasında en başta gelen şeydir.
Allah Allah. Evet.
Şimdi e, şeyin e, Azerbaycan milli şairinin e, Bahtiyar Vahapzade'nin bir şiiri var.
Evet.
Diyor ki benim kitaplarımı yazan ben değilim diyor. Anam yazdı diyor benim kitaplarımı. Savatsızdır, adını da yazabilmir benim anam.
Allah Allah.
Ancak mene say öğretip, ay öğretip, il öğretip, en vacibi dil öğretip benim anam. O diliyle men yazmışam şiirimi, her namemi. O diliyle söylemişem şarkımı, türkümü. Yok yok, men bir heçem, men yalanam. Kitap kitap sözlerimin müellifi benim anam diyor.
Allah Allah. Çok güzel hocam.
Yani şimdi, yani beni esas doğuran, yoğuran, şair yapan, bu ilmi, bu kitapları yazan benim anam diyor.
Eyvallah.
E, hakikaten baktığımız zaman şimdi Müslüman kimliğinin oluşmasında e, o zaman temel esas e, annedir, yuva, ailedir yani, aile. Zaten e, eğer biz aileyi korursak aslında e, ülkemiz de büyük bir aile. Dünyada büyük bir aile yani. Evet. Fakat biz binanın oluşmasında nasıl ki e, yapı taşları, o tuğlalar önemli, e, aynen toplumun oluşmasında da aile önemli.
Elbette.
Dolayısıyla mesela Müslüman kimliğinin oluşmasında basını, yayını önemli. Aile ile ilgili yapılan programlar önemli. E, şimdi biz bugün sohbetlerimizde aile aile diyoruz. İşte kadın hakları diyoruz, kadına şiddet diyoruz ama e, yani şunu artık biz e, Açık ve cesurca dile getirmemiz lazım. Bugün adeta birçok basın yayın organlarında aileyi şuuraltı, bilinçaltı olarak e, hedef alan ve onları e, yıkmaya çalışan sanki bir gizli bir el var gibi insan hissediyor. Dolayısıyla e, adeta gayrimeşru yaşamayı, gayrimeşru ilişkileri sanki çok normalmiş gibi gösteren e, bazı dizilerimiz var, şeylerimiz var. Bu da tabii Müslüman kimliği dediğimiz zaman neticede biz e, Müslümanız ve e, Müslüman olduğumuz için e, Kur'an'ı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesini ve camilerimizi, camiler bizim kimliğimizi geliştiren, e, camilerimizin fonksiyonel olması, yani camilerde biz ne yapıyoruz? Bilişiyoruz, buluşuyoruz, kaynaşıyoruz. E, en etkili organdır. Camilerimizi fonksiyon hale getirmemiz lazım.